Ay, çiğdem çitlemeyi çok seviyorum ya.
Çiğdem değil bu, çekirdek.
Çiğdem.
Çekirdek.
İki gevrek alabilir miyiz abi? Gevrek derken?
Simit lan bu.
Abi gevrek işte.
Ulan siz de her şeye zeytinyağı koyuyorsunuz ya.
Oğlum sen ne anlatıyorsun lan hala? Ben boyoz bulmuşum oğlum.
Şu İstanbul çok güzel şehir be.
Bir İzmir değil abi. Şimdi asansörde olmak vardı.
Vallahi dediğim gibi ev çok güzel.
Abi fotoğraflara bakıyorum ama balkon nerede? Balkonu göremedim.
Balkon yok.
Ne demek yok?
Kızlar, benim en büyük hayalim bir gün Amerika'ya yerleşmek.
Benim tek isteğim İzmir'e geri dönmek.
Abi kusura bakma geciktim diyecektim de bu ne hal oğlum?
Bahar geldi hala ceket giyiyorum, mont giyiyorum ya.
Bu kız benim çok yakın arkadaşım.
Abi sizin nasıl bir güzellik anlayışınız var ya? Bu kızlar nereli abi? İzmirli değiller galiba.
Değil.
E ben ne yapayım İzmirli olmayan kızı?
Şu köprüye baksana ya. Kıpkırmızı.
Senin de aklına aynı şey geliyor değil mi?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.